Dal turşusu. Sivas'ın yöresel lezzeti olan, benim de bir Sivaslı olarak severek tükettiğim dal turşusuyla turşu kavurma hazırlayacağım. Pazı sapından kurulan, içerisine bol sarımsak, limon tuzu, pul biber ve su eklenen bir turşu. Benim bildiğim sirke ilave edilmiyor. Pazı dediysem pazarda satılan pazı gibi düşünmeyin. Turşuluk bostanlara ekilen, sadece sapı kullanılan bir pazı. Bir tane orta boy kuru soğan, bir tane orta boy patatesi doğradım. Sıra geldi turşuyu doğramaya. Turşuyu arkadaşım getirmişti, çok sevdiğimi bildiği için. Ben de kavurmasını da çok severim. Hemen değerlendirdim. Turşu kavurma hazırladım. Daha önce hiç denk gelmediyseniz, tatmadıysanız, eğer denk gelirseniz bu turşuyu sizlere tavsiye ederim. Çok lezzetli. Tavaya zeytinyağı, doğramış olduğum soğanı soğan pişerken doğradığım patatesler, bu turşu kavurmanın içerisine patates eklenerek hazırlanıyor. Yarım yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık ekledim. Doğradığım dal turşusunu ilave ettim. Bir bardak turşu suyu, turşu suyuyla ve patates eklenerek hazırlanan bir tarif. Kısık ateşte patatesler tamamen pişene kadar ocakta kaldı tarif. Soğumaya bıraktım ve afiyetle yedik. Sizlerle anlatırken bile ağzımın sulandığı o kadar seviyorum. Sizlere anlatamam ne kadar benim için önemli bir turşu olduğunu. Severek yemiş olduğum bu güzel lezzeti dilimin döndüğü kadar paylaştım. Umarım beğendiniz. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.